Evet arkadaşlar, bugün fiber sonlandırma işlemimizi yapıyoruz. Önce kablomuzu açıyoruz. Kablomuz şu an hiç görünmeyecek bir vaziyette. Siliyoruz.
Saç teli kıvamında.
Saç teli kıvamında siliyoruz kablomuzu. Ondan sonra ıslak mendil yardımıyla kablomuzu temizliyoruz.
Temizlik imandan geliyor diyerek.
Ondan sonra makasımızı alıyoruz arkadaşlar. Makasımızı da düz bir hizada sabitleyip makasımızla kesiyoruz. Makasımızı kestikten sonra saç kılı kadar kalan kablomuzun ekini, ucunu cihaza güzelce yerleştiriyoruz. Sonra kalan fiber optik kablomuzdan kalan kablomuzu açıyoruz. Tekrar söyleyeyim, saç teli kadardır. Açıyoruz. Üstünde koruma kılıfı var çünkü. Koruma kılıfı var. Ondan sonra temizliyoruz saçımız şeyimizi, kablomuzu. Ondan sonra makasımızı tekrar milimetrik ayarlarla tekrar kesiyoruz. Bu kablomuzu ondan sonra tekrar makinemize yerleştiriyoruz. Yerleştirmeye mütakip kapağımızı kapatıyoruz ve makinemizin kaynak yapması için bırakıyoruz. Ve kaynağımız oldu. Ve devam ediyoruz. Ondan sonra kaynağımızı koruma muhafazası. Kaynağımızın koruma muhafazasını getirip çekme testini bekliyoruz tabii öncelikle. Çekme testinin bitimine mütakiben makinemizi açıp kendimizi sarı noktayı baz alarak önceki kaynağımız kapatıp ısılı bir şekilde, ısı kovulacak bir şekilde kapatıyoruz. Sonra ısı tuşuna basıyoruz ve kaynağımız oluyor. Bu kadar.